Kanal herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Mount and Blade Fire and Sword'un üçüncü bölümünde beraberiz. Hemen kayıt oyunlardan oyunumuza girelim. Hmm. Çan. Yükle. En son ne yapıyorduk biz? Adam mı topluyorduk? on dokuz asker olmuşuz. Birilerinden görev alalım ya. Aynen, birilerinden görev alalım. Hmm, Riga'ya gidelim bakalım. Riga'da birisi var mı? Oo. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor, özür dilerim şimdiden. Vali General Magnus de la Gardie. Hayır. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Baron Gustav Wrangel. <laughs> Wrangel. Doğru, Pat Kalesi'ne gidelim. Mebus Otto Standbuk. Bunu biliyorum. Lord'un kabul salonuna git. Ee, F. Hizmetinizdeyim efendim. Size bir şey sormak istiyorum. Aa, pardon. Ee, bana verebileceğiniz bir görev var mı? Tabii, ben her zaman o kalelerin yanından geçmeyi planlıyorum zaten. Adamla hileden düello yapsam, hilesiz diplomasi modunda adamı yenerim. Ama adam o başkan o. O ne derse o olur. Ben sizin babanızım falan. Lord'un kapı salonuna git. Hop zıpla. Hizmetinizdeyim efendim. Bundan bilmem ne getirdim. Ee, hop. Uhu. Uhu. Hana git. Hana git, hana git, hana. Kimsin? Paralı teberci. Ee, evet. İşte Bu da oraya. Aynen.
Hmm, paramız yok. Bin taler. Ne kadarımız var bizim? Neyle açılıyordu envanter? Hmm. Hop. Binicilik. Tamam diyelim ve yolumuza devam edelim. E envanter. Minecraft'tan alışmışım. <laughs> Geri dön. Kervana gidelim. Hmm, gidelim bakalım. Ee, yok bir şey çıksın. Ay. Hmm, Königsberg, Azak. Azak kimin? Azak kimin? Azak. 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 Azak nerede? Azak. Of. Ciddi misin yani? Şu gideceği yol. Yok. Gideceği yol. Hop. Aa, çok uzak ama ya. Azak neresi? Siz neresi? Siz de nerede? Başka yine gidelim şu Dynaburg Kalesi'ne. Ya da yok ya. Gustav'ın görevlerini yapalım. Arkadaşlar ben karar verdim. Biraz kendimi geliştirip şeye yemin edeceğim. İsviçre'ye. Königsberg, Reval, Riga. E, Riga mı? Riga'da mıydı? Karl Gustav. Yok. O zaman nerede? Allenstein. Allenstein. Şurada. Niye bir insan şehir yok, şehir varken kaleyi tercih eder ki? Kaleye giriş tarifi oradan kapsamına git.
Kral Kara Gustav. Bana verebileceğiniz bir görev var mı? Tabi. Her, her yerden geçmeyi planlıyorum ben zaten. Hop, eğil. Hmm. Bla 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 diyorsun. Dur. Seyahatlerim sırasında eski kraliçe Christina olduğunu söyleyen biriyle tanıştım. Gerçekten benim huzurumda bu ismi telaffuz etme cesaretini gösterecek insan azdır. Senin cesaretin için ödüllendirmeli miyim yoksa küstahlığından dolayı cezalandırmalı mıyım bilmiyorum. Pekala, merakını gidereceğim. Ama dikkatli dinle. Çünkü bu konuyu bir daha konuşmak istemiyorum. Christina tahta göz mü koymuş? O zaten o zaten o her zaman deli fişekti. Önce ülkeyi uç <coughs> önce ülkeyi uçuruma sürükledi, soruları iki katına çıkarttı. Kraliyetin topraklarını dağıttı ve kraliyet zenginliklerini eğlencesi için harcadı. Ardından aniden Katolik oldu. Bugün bugün ne derse desin tahttan özgür iradesiyle çekildi. Onun çekilmesi Reichstag tarafından resmen kabul edildi ve Alant Asel bu ne ya, diğer yörelere vergiler konuldu. İsviçre Protestant askerlerle e, korunan bir ülkedir ve kendi İngiltereli Elizabeth'le özdeş, özdeşleştiren Katolik bir kraliçe ihtiyacı yok. Okuyamadım. Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Viborg, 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 Viborg. Viborg. Burası. Arkadaşlar bu videoyu kısa tutmayı planlıyorum. Ee, Lord'un kabul salonuna git. Hop, zıpla. Zıpla. Hop, hop, hop. F hizmetinizi efendim. Kral Karkusaf'tan mektup getirdim. Öyle bir bakayım, vay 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 teşekkürler. Çağın mektubu elime geçtiğini kanıt olarak mührümü al ve bir daha gördüğünde ona selamlarımı ilet. Emredersin. Her şeyi biz yapıyoruz zaten. Ey Anlenstein. Kalis Anlenstein. Kapıya yaklaş. Oradan kapı salonuna git. Uhu, gölgem çok güzel. O gölgem şekli o. Eğil. F. Ee, bana verebileceğiniz bir görev var mı? Herkese mektup gönderiyorsun. Amacın ne senin? Oo.
Ayrıl. Aa, yarın kalem fethedeceğim ben. Dizzy Winks kalesine gidelim bakalım. Bunu yapamayacağım. Kesinlikle yapamayacağım. Bu nerede? Dizzy Winks kalesi. Yakınmış. Dizzy Winks. O nasıl bir isim ya? Neyse arkadaşlar, böyle bir kısa bir video olsun. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Öncelikle dışarıdan ses geldiyse özür dilerim. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve ve <laughs> bir saniye ve.